En büyük acı insanın sevdiğinin cansız bedenine sarılmakmış. Oğlum Arif Kaan sürekli annesini soruyor. Yanıt veremiyorum. Soruları hep yanıtsız kalıyor. Bizim için o günden bu yana hiçbir şey geçmiyor. Sadece oğlum Arif için çalışıyorum. Başka hiçbir amacım kalmadı. Her gün gidiyorum Ebrar'ın enkazına. İşten çıkıp uğruyorum, arabanın içinden bakıyorum. Ebrar'ın müze olmasını istiyoruz. O kadar insanın kanının üzerinde bina yapılmasını istemiyorum. Müze yapılsın ki bu acı hiçbir zaman unutulmasın diyor eşini kaybeden. Çok zor. Ertuğrul kişinin duygularından, sözlerinden bahsettik ki sadece bir aileden, bir candan bahsediyorum. O binanın yıkılmaması gerekiyordu. O insanlar çok daha güvenli bir yerde oturabilmek için o kadar parayı verip o binadan ev almışlardı. Çünkü o binalar öylesine tanıtılmıştı ki sanki kıyamet kopsa tövbe haşa yıkılmayacak gibi. Ama bu depremde yıkıldı. Yıkılmayan binalar var mıydı sapasağlam? Gördük. Altında, binanın altındaki dükkanda tabaklar, çanaklar, camlar satan züccaciye vardı. Bir tabak bile yere düşmemişti. Onları da gördük.